Gençler merhaba. Bugünkü dersimizle birlikte itme ve momentum konusuna başlıyoruz. Bu kelimeleri ilk defa duyuyor olabilirsin ama inceleyeceğimiz şeyler daha önce öğrendiklerimizden farklı değil. Daha önce Newton yasalarını gördük, hareket yasalarını gördük, enerjiyi gördük. Bunlar günlük hayatta cisimlerin hareketini açıklıyorlardı. Nasıl hızlandıklarını, nasıl yavaşladıklarını, nereye gittiklerini söylüyordu. İtme ve momentum da bunları söyleyecek. Sadece farklı bir bakış açısıyla inceleyeceğiz. Momentum diye bir kavram üzerinden inceleyeceğiz. Ama aynı şeyleri inceleyeceğiz. Hatta birçok momentum sorusunu direkt F eşittir ma'dan bile çözebiliriz. Hatta bu derste F eşittir ma'yı bile türeteceğiz diyebiliriz. İlk kavramımızla başlayalım. İtme kavramıyla başlayalım. Şimdi biz daha önce kuvvet diye bir şey öğrendik. Cisimleri hızlandıran, yavaşlatan, yönünü değiştiren bir etkiydi. Fakat kuvvet aynı olmasına rağmen sonuçları farklı olabilir. Ne demek istiyorum? Örneğin benim burada bir cismim var. Şu an hiçbir kuvvet uygulamıyorum. Şurada bir hız göstergem var. Bu arkadaşa 100 Newton'luk bir kuvvet uygulayacağım. Belli bir süre boyunca uyguladım ve bıraktım. Hız değerimiz şu an tam olarak bu değeri gösteriyor. Net kuvvet sıfır olduğu için bu noktadan itibaren sabit hızla yoluna devam ediyor. Peki hızın nereye gösterdiğine dikkat et ve az önce kuvveti ne kadar kısa süre uyguladığımı hatırla. Şimdi aynı şeyi bir daha yapıyorum. Aynı 100 Newton'la tekrar itiyorum ama bu sefer hemen bırakmıyorum. İtmeye devam ediyorum. Süre geçiyor. Daha fazla süre boyunca uyguluyorum. Daha fazla süre uyguladım ve bıraktım. Hız göstergesinin nereye geldiğine dikkat et. Kuvvet aynı kuvvet fakat sonuçlar farklı. Birinde hız göstergesi şurada bir yeri gösterdi, birinde çok daha fazla bir değeri gösterdi. Kuvvet aynıysa sonuç niye farklı oldu? İşte fizikçiler tam bu noktada yeni bir kavram üretmek zorunda kaldılar. Ona da itme dediler. İtme dediğimiz şey kuvvetin zamanla birlikte düşünülmüş halidir. İşin içine zamanın girdiği halidir. I harfiyle gösterdiğimiz itmeyi kuvvet çarpı zamanla buluyoruz. Duran cisimlerimiz var. Simülasyonumuzu buradaki görselimize de uyarlayalım. Aynı kuvveti uyguluyoruz. Atıyorum bunu buradan buraya 2 saniye boyunca itiyorum. Bunu ise buradan buraya kadar 10 saniye boyunca itiyorum. Kuvvet aynı, kütle aynı, F eşittir ma'dan düşünürsen bunların ivmesi de aynı. 5 metre bölü saniye karelik ivme kazandırdığımızı düşünelim. İvme demek birim zamandaki hız değişimi demek. 1 saniye sonra hızı 0'dan 5'e çıkacak, ikinci saniyede 10 olacak. Dolayısıyla birinci şekilde V1 dediğim şey 10 metre bölü saniyedir. İkinci şekilde 10 saniye boyunca hızlandığı için V2 dediğim şey 50 metre bölü saniyedir. Kuvvet aynı olmasına rağmen, cisim aynı olmasına rağmen sonuç niye farklı oldu? Çünkü yeni bir kavram devreye girdi. Ona da itme dedi. İtme vektörel büyüklüktür çünkü kuvvet vektörel büyüklüktür. Kuvvet çarpı zaman, yani vektör çarpı skaler, yani vektör çarpı bir sayı bize yine bir vektör verir. A vektörü buysa bunu bir sayıyla çarparsam, mesela 5 ile çarparsam 5A vektörünü çiz desem bunu çizersin. İki vektör aynı yönü gösteriyor mu? Evet. Bu yüzden kuvvet vektörü ile de itme vektörü aynı yönü gösterecektir. Kuvvetin birimi Newton, zamanın birimi saniye. Dolayısıyla itmenin birimi neymiş? Newton çarpı saniyeymiş. Gelelim ikinci kavramımıza. Çizgisel momentum. Şimdi genelde bir kitabı açtığında çizgisel momentum nedir acaba diye baktığında şöyle yazar. Momentum bir cismin kütlesiyle hızının çarpımıdır. MV'dir der. Ve sana aslında formülü söyler. Dolayısıyla senin zihninde hiçbir şey canlanmaz. Momentum demek hareketin bir ölçüsüdür. Bir cismin momentumu fazlaysa onun hareketini değiştirmen çok zordur. Bir nevi Eylemsizliğin bir ölçüsüdür. Gidiyorsa ve momentumu büyükse bir cismin şiddetle gitmeye devam etmek ister. Onun o gitme hareketini değiştirmen zordur. Momentumu küçük olan cismin hareketini değiştirmen ise kolaydır. Yani momentum hareketin ihtişamıdır. İki tane çarpışan cisim var. Biri bu yönde gidiyor, biri bu yönde gidiyor. Böyle bir köprüde karşılaşan keçiler gibiler. Şimdi bunlar çarpıştığında aslında bir mücadele içine giriyorlar ve bunlardan biri kazanabiliyor. Bu adam böyle geldi, bu adam böyle geldi, çarpıştılar ve bu tarafa doğru gittiler. Niye bunun dediği oldu? Çünkü bunun momentumu büyük. İkisi de farklı yönlere gitmek istiyor ama bunun dediği oldu. Bunun hareketi daha ihtişamlı. İşte bu ihtişam dediğim şey iki şeye bağlı. Cismin kütlesine bağlı ve cismin hızına bağlı. P harfiyle gösterdiği momentum bunlara bağlıdır. Benim elimde bir çakıl taşı var. Ben bunu bahçeye atmak istiyorum fakat önünde bir cam var, pencere var. Çakıl taşını atıyorum. Taş camdan dışarı çıkıp bahçeye düşmek istiyor ama cama çarpıyor ve geri dönüyor. İsteğini gerçekleştiremiyor. Çünkü momentumu küçük. Hem hızı küçük hem kütlesi küçük. Ben o çakıl taşı yerine kocaman bir kaya parçası atsam camı kırar geçer. Bahçeye düşmek istiyordu ve düştü. İsteğini yaptı. Kütlem büyükse momentumum büyük. Hareketim ihtişamlı. Ya da yine çakıl taşı olsun, küçük kütleli olsun ama bu sefer bir sapanla atayım. Yine camı kırar geçer. Yine istediğini yapar. Çünkü momentum hıza da bağlı. Bir sumo güreşçisi var, bir bebek var. Aynı hızla sana doğru geliyorlar. Sen de bunları durdurmak istiyorsun. Yani hareketlerini değiştirmek istiyorsun. Hangisini durdurman daha kolay? Tabii ki bebeği. Sumo güreşçisinin kütlesi büyük, momentumu büyük. Onun hareketini değiştiremezsin. Kütle önemli ama hız da önemli. Küçük kütleli bir mermiyi elimle bir elmaya fırlatsam çarpar ve geri seker. İsteğini gerçekleştiremez. Ama bir tabanca ile fırlatırsam deler geçer. İsteğini gerçekleştirebilir. Çünkü momentum hıza da bağlı. Momentum vektörel büyüklük çünkü hız vektörel büyüklük. Yani P eşittir mv yazdığımda aynı itmede olduğu gibi kütle skaler, hız vektörel. Kütleyi bir sayı gibi düşünürsen bir sayıyla vektörü çarparsan aynı yönde başka bir vektör elde edersin. Dolayısıyla hız vektörü ile çizgisel momentum vektörü aynı yönü gösteriyordur. Bir cismim sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyorsa bu adamın momentum vektörünü çiz dersem aynı yönde şöyle bir P vektörü çizersin. Aynı şekilde bir cisim sağ tarafa doğru F kuvvetine maruz kalıyorsa, belli bir süre boyunca bu kuvvete maruz kalıyorsa bunun itme vektörünü çiz dersem kuvvetle itme aynı yönü gösterdiği için sağ tarafa doğru bir itme vektörü çizersin. Momentumun birimini konuşalım. Özel bir birimi yok. Kütlenin birimi kilogram, hızın birimi metre bölü saniye. Dolayısıyla momentumun birimi kilogram metre bölü saniyedir. Kütle ve hızları şekildeki gibi verilen A, B, C ve D cisimlerinden eşit çizgisel momentuma sahip olanları bulunuz. Çizgisel momentum dediğim şey kütle ile hızın çarpımı olacaktır. Çizgisel momentumun vektörel bir büyüklük olduğunu, yönünün olduğunu unutmuyorum. A cismine baktığım zaman sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyor, M kütlesi var. O zaman ben bunun momentum vektörünü sağ tarafa doğru P olarak çizebilirim. B cisminin hızı yok. B cisminin hızı yoksa V yerine 0 yazacaksın, momentumu da yok. P eşittir 0'dır. C cismine bakıyorum, 2M kütle var, V bölü 2 hız var. Şimdi ben buradaki P'yi ne olarak tanımladım? M çarpı V olarak tanımladım. O zaman burada 2M çarpı V bölü 2 yazmam gerekir. Bu 2M'ler birbirini götürür. Bu da Mv olur. Yani bu da P momentumudur. Hız vektörü sağ tarafı gösteriyorsa momentum vektörü de sağ tarafı göstermelidir. Dolayısıyla A ile C'nin eşit çizgisel momentumu vardır diyebiliriz. D'ye bakarsam M bölü 3 kütle var. 3V hız var. 3'ler birbirini götürür. Bu da mv olur. O zaman bu da P momentumudur. Ama bu adamın momentumu A'ya ve C'ye eşit değildir. Neden? Çünkü hız vektörü sol tarafı gösteriyor. Eksi 3V hızı var. O zaman momentum vektörü de sol tarafı göstermeli. Şu ifadeyle şu ifade eşit değil, birbirinin eksilisine eşit. Sorumuzun cevabı A ve C olmalıdır. Şimdi önemli yerlerden birine geldik. Bir cismin momentumunu değiştireceğiz ve neden değiştiğini konuşacağız. Ve şu ana kadar öğrendiğimiz kavramları birbirine bağlayacağız. O kavramları birbirine bağladığımızda da günlük hayattaki birçok örneği açıklayabilir hale geleceğiz. Önce şu momentum değişimini bir halledelim. Bir futbol topumuz var. Böyle duvara çarpıyor ve geri dönüyor. V süratiyle gelmiş, V süratiyle geri dönmüş. Ve benden istediği şey ne? Topun momentum değişimini hesapla. Şimdi değişim demek delta demek. Delta P'yi bul diyor. Momentum vektörel olduğuna göre momentumdaki değişim de vektöreldir. Son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartmam gerekiyor. İlk momentum vektörüm ne? Tabii ki duvara çarpmadan önceki halim. Sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyorum. Hız vektörüm sağ tarafı gösterdiği için momentum vektörüm de sağ tarafa doğrudur ve mv kadardır. Son momentum vektörüm duvardan sektikten sonraki versiyon. Hız solu gösterdiği için momentum da solu gösterdi. Yine m kütle var, v kadar sürat var, mv yazacağım. Şu arkadaş ilk momentum, bu arkadaş son momentum. Değişim sondan ilki çıkartmak demek. Yani son momentumu çiziyorum mv kadar. Eksi ilk momentum. Yani ilk momentumu ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Sağa bakan adam sola bakacak ve ucuna eklenecek. Bu da mv kadardı. Başlangıçtan bitişe birleştirirsem sol tarafa doğru toplamda 2 mv büyüklüğünde bir momentum değişimim olur. İşte bu delta P'dir. Ya da bu 2 mv'yi nasıl bulabilirdik? Sonuçta bu tek boyut. Sağ tarafa artı yön derdik, sol tarafa eksi yön derdik. Bu artı ve eksi yönleri anlatırdı. Vektör çizmeme gerek kalmazdı. Son momentumum sol tarafa gittiği için eksi mv'dir. Eksi ilk momentumum sağ tarafa gittiği için artı mv'dir. Bunun sonucu da ne yapar? Eksi 2 mv yapar. İşte bu delta P'dir. Niye eksi çıktı? Çünkü momentum değişim vektörü solu gösteriyordu ondan. Şimdi bu adamın neden momentumunun değiştiğini bir düşün. Sen düşünürken ben bir sonraki soruya geçiyorum. Üstten görünüşü verilen yatay düzlemdeki bilardo masasında 1 kilogram kütleli bilardo topu masanın yan yüzeyine çarpıp hız büyüklüğünü değiştirmeden şekildeki gibi yansıyormuş. Buna göre bilardo topunun momentum değişimini hesaplayınız diyor. Bütün sürtünmeler ihmal. Bu cisim geldi, çarptı ve sekti. Masaya tepeden bakıyoruz. Yani atış hareketi yapması gerekmiyor mu hocam? Eğik atış falan deme. Yatay düzlemde bu adam. Yine değişim sorduğuna göre son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartmalıyım. Momentumun kütle çarpı hız olduğunu hatırlıyorum. Bu arkadaşın kütlesi 1, hızı 3. O zaman MV'si 3 kilogram metre bölü saniyedir. İlk momentum vektörünü hızla aynı yönde 3 kilogram metre bölü saniye olarak çizebilirim. Son momentum vektörünü hızla aynı yönde yine aynı 3 kilogram metre bölü saniye olarak yazabilirim. Çünkü hala kütlemiz 1 ve çarptıktan Sonra süratimiz hala 3. Son eksi ilk yapacağım. Bunu daha kolay yapabilmek adına taşıyalım. Yani şu mavi vektörü ben şuraya taşıyorum. Şu son momentum. Eksi ilk momentum. Bu kırmızı vektörü ters çevireceğiz. Kırmızı vektörü ters çevirip ucuna ekleyebiliriz. Yani şöyle çizebiliriz. Başlangıçtan bitişe çizdiğimde P son artı eksi P ilk yapmış olurum. Yani P son eksi P ilk yapmış olurum. Bu ucuca ekleme yöntemi. Vektörleri hatırla. Ya da ne yapabilirim? Burası için daha kolay. Paralel kenar yöntemi yapabilirim. Vektörleri toplama işlemleriydi bunlar hatırlarsan. Şu kırmızıyı ters çevirip buraya taşıyacağım. Şurası karışmasın diye siliyorum. Ters çevirdim. Buraya koydum. Bu arkadaş şu an eksi P ilktir. Bu arkadaş da P sondu. Şu an bu iki vektörü topluyoruz ama paralel kenar yöntemiyle topluyoruz. Bunu bir paralel kenara tamamlıyorum. Paralel kenarın köşegeni yani şu arkadaş P son artı eksi P ilktir. Yani P son eksi P ilktir. Yani delta P'dir. Peki değeri ne kadardır? Şurası 30 derece, burası 30 derece. O zaman araya ne kalıyor? Toplam 60 olduğuna göre araya 120 derece kalıyor. Kırmızı vektörümüzün büyüklüğü ki momentumu MV 1 çarpı 3'ten 3 geliyor. Mavi vektörümüz de 1 çarpı 3'ten o da 3 geliyor. Vektörler konusunu hatırla. F var, F var. Arada 120 var. Bileşkene çıkıyordu. Yine F çıkıyordu. Dolayısıyla buradaki momentum değişikliği dediğim şeyin büyüklüğü de 3 kilogram metre bölü saniye çıkacaktır. Bu da 3'tür. Şimdi az önce seni bir soruyla baş başa bırakmıştım. Bu momentum niye değişiyor demiştim. Aynı soruyu burada da soruyorum. Buradaki momentum niye değişiyor? Hocam çok basit. Çarpıyoruz, duvara çarpıyoruz. Duvar bize bir kuvvet uyguluyor. Tekrar buraya geri dönelim. Bu cisim geliyor, duvara çarpıyor. Duvar bu cisme nasıl kuvvet uygulayabilir? Normal kuvvet uygular değil mi? Yani yüzeye dik kuvvet uygular. Sürtünmeler önemsiz. Dolayısıyla duvar şöyle bir kuvvet uyguladı. Bu kuvvet sağ tarafa giden cismi sol tarafa gönderdi. Sana doğru gelen topa vurup terse göndermenle aynı şey. Bu kuvvet belli bir süre boyunca etki ediyor. Yani bu kuvvetin bir uygulanma süresi var. F çarpı delta T, bu da bana itmeyi verir. Yani bu duvar bu cisme bir itme uyguladı diyebiliriz. İtme vektörü nereye gösteriyor? Sol tarafı. Peki bizim momentum değişimi vektörümüz nereye gösteriyordu? O da sol tarafı gösteriyordu. Bu bir tesadüf değil. Şimdi gelelim buraya. Burada niye momentum değişti? Çünkü duvara çarptık. Duvar buna bir kuvvet uyguladı. Sürtünme yoksa bu duvar bu cisme nasıl bir kuvvet uygulamış olabilir? Tabii ki normal kuvvet uygulamıştır. Yani şu yönde bir kuvvete maruz kalıyor top duvara çarptığında. Fakat bu kuvvet belli bir süre boyunca etki ediyor. Burada söz konusu olan şey itmedir. Kuvvetin zamanla birlikte düşünülmüş halidir. Dolayısıyla bu cismin momentumunun değişmesine sebep olan şey kuvvetle aynı yönde düşünülen itme olacaktır. Peki itme vektörüyle momentum değişimi vektörü çok aynı yönlü gibi durmuyor mu? Gibi değil, aynı yönlüler. Çünkü momentumun değişiminin sebebi itmedir. Bu da bizi şu sonuca götürür. İtme eşittir delta P. I eşittir delta P. Yani itme momentumu değiştirir. Bir cismin momentumu değişiyorsa kesinlikle itmeye maruz kalmıştır. Momentum nasıl değişebilir? Momentumun mv olduğunu düşünelim. Cisim aynı cisim, kütlesinde bir değişiklik yok, parçalanmıyor ya da üzerine yeni bir kütle eklenmiyor. Bu sabit. Cisim hızlanıyorsa momentum değişiyordur. Cisim yavaşlıyorsa momentum değişiyordur. Cismin yönü değişiyorsa momentum değişiyordur. Çünkü hız değişiminden bahsediyorum. Hız vektörel büyüklük, şiddeti değişebilir, artabilir, azalabilir ya da yönü değişebilir.
Bu yönde giden adamın hız vektörü budur. Hız vektörü ile momentum vektörü aynı yönü gösterdiği için momentum vektörü budur. Bu adam sağ tarafa döndüğünde, viraj döndüğünde hız vektörü bu olduğunda hızı değişmiştir. Dolayısıyla aynı yöndeki momentumu da değişmiştir. Bir cismin hızlanması için ona bir kuvvet uygulaman lazım. Ve bu kuvveti belli bir süre boyunca uygulaman lazım. Yani itme uygulaman lazım. İtme cismin hızını değiştirir, yani momentumunu değiştirir. Yavaşlıyorsa ters yönde kuvvet uygulaman lazım ve bunu belli bir süre boyunca uygulaman lazım. Yani itme uygulaman lazım. Bu cismi yavaşlatır, yani momentumunu değiştirir. Veya cismin hızının yönünü değiştirirsen, yani momentumun yönünü değiştirirsen yine bir itme uygulamışsındır. Bir futbolcu orta yapar, başka bir futbolcu kafa atar ve topun yönünü değiştirir. Bu momentum değişimidir. Çünkü gittiği yön değişti. Bu nasıl oldu? Kafasıyla bir kuvvet uyguladı ve bunu belli bir süre boyunca yaptı. Yani bir itme uyguladı. Hocam nasıl belli bir süre boyunca yaptı? Yani kafasına çarptı gitti. Burada süre geçmiyor ki. Ya da bilardo topu masanın bandına çarptı sekti. Orada ne süresi geçiyor? Tabii ki süre geçiyor. Çok küçük de olsa orada bir zaman aralığı var. Bir tenis topumuz var, aşağıya doğru düşüyor ve yerle etkileşirken, yer ona bir kuvvet uygularken belli bir zaman geçiyor. Bu zamanın nasıl geçtiğine dikkat et. Yere çarptı ve hemen ayrılmıyor. Bak ezildi, büzüldü. Şu an zaman geçiyor. İşte bu etkileşme süresidir. Her çarpışmada bir süre geçer. O kuvvet belli bir süre boyunca etki eder. Yani bir itme vardır. Bu anlattığım şeylerin daha önceden bildiğimiz şeylerin aslında farklı bir bakış açısıyla incelenmesi olduğunu söylemiştim. Hatta F eşittir ma'yı bile türetebiliriz demiştik. Gel türetelim. İtme çizgisel momentumdaki değişimdir. O zaman ben bunu açarsam itme dediğim şey kuvvet çarpı zamandır. Eşittir çizgisel momentumdaki değişim. Yani P son eksi P ilk. P sonu açarsam cisim aynı cisim. M kütle sabit. M çarpı V son eksi M çarpı V ilk olacaktır. Burada M parantezini alırsam V son eksi V ilk olur. O da delta V demektir zaten. M çarpı delta V eşittir itme, yani kuvvet çarpı zaman. Zamanı diğer tarafa atıyorum. Kuvvet dediğim şey M çarpı delta V bölü delta T'dir. Fizikte biz delta V bölü delta T'ye ne diyoruz? Yani birim zamandaki hız değişimine ne diyoruz? İvme diyoruz. O zaman bu arkadaş bizi nereye götürüyor? F eşittir M çarpı A'ya götürüyor. Bu da F eşittir MA'nın bir ispatıdır. Çok klasik bir örnek olan hem de yakın zamanda sorusu çıkmış olan bir durumu tartışalım. Bir yumurta belli bir yükseklikten beton zemine düştüğünde kırılırken aynı yükseklikten aynı yumurtayı yumuşak bir zemine bıraktığımda neden kırılmıyor? Esnek bir ortam, bir sünger bunu kırmıyor ama beton kırıyor. Sert bir zemin var. Bu sert zemine şiddetli bir şekilde yumurtayı fırlattığımızda tabii ki kırılıyor. Ama aynı şiddetle bir çarşafa fırlattığımızda kırılmıyor. Neden? Çünkü çarşaf yumuşak. Çünkü çarşaf esneyebiliyor. Ne olmuş esneyebiliyorsa şöyle. Şimdi bu yumurtalar özdeş. Aynı yükseklikten bırakılıyorlar. Hava direnci önemsiz. Serbest düşme kurallarına göre düşecektir. Hatırla. İkisi de aynı anda tam şu çarpma anına kadar düşecekler. Aynı yükseklikten indikleri için çarpma hızları eşit olmalıdır. İkisi de V kadar olmalıdır. Bir saniye düştüklerini düşün. 10 metre bölü saniye hızı var ikisinin de. Tam çarpma öncesi o zaman bir momentumları var. Momentum vektörlerini çizersem özdeş oldukları için ikisi de M kütleli yumurta bunların. Bu adamın tam çarpma öncesi MV momentumu var. Bu adamın da tam çarpma öncesi MV momentumu var. Çarptılar ve durdular. İster kırılarak dursunlar, ister kırılmadan dursunlar. En nihayetinde duracaklar. Bunlar ilk momentumken bu adamların son momentumu durdukları için sıfır olacaktır. MV'nin V'si sıfır olacaktır. Peki bunların momentumları nasıl değişmiştir? P son eksi P ilk. Yukarıya artı yön diyorum, aşağıya eksi yön diyorum. Delta P, P son eksi P ilk. Son momentum sıfır, eksi ilk momentum aşağıya eksi yön dediğim için aşağıyı gösteren MV eksi MV olacaktır. Dolayısıyla momentumdaki değişim artı MV kadardır. Yani bunu vektör olarak çizmek istersem artı çıktığı için yukarıyı gösteren bir delta P göstermeliyim. Aynı şey bunun içine geçerli. Aynı sayılar. Burada da momentum değişimi yukarıya doğru MV kadardır. Delta P'dir. Momentum niye değişti? Çünkü bu cisimlere bir itme uygulandı. Yani bir kuvvet uygulandı belli bir süre boyunca. İtme momentumu değiştirir. İkisinin de momentum değişimi MV kadar çıktı. Yani ikisinin de momentum değişimi aynı. O zaman ikisinin de maruz kaldığı itme aynı. Beton bu yumurtaya yukarıya doğru bir kuvvet uyguladı belli bir süre boyunca. Sünger bu yumurtaya belli bir kuvvet uyguladı belli bir süre boyunca. İtme dediğim şey kuvvet çarpı uygulanma süresi. İkisinin de itmesi eşit. Çünkü ikisinin de momentum değişimi eşit. Sünger esneyebilen bir malzeme. O perde, çarşaf esneyebilen bir malzeme. Çarpıyor, esniyor, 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 duruyor. Bunun için çok zaman geçiyor. Delta T büyük. O zaman kuvvet küçük. Betonda ise çarpıyor ve beton esnemiyor. Yumurta çarpıyor ve hemen duruyor. Durmak için zaman geçmiyor. Delta T çok küçük, o zaman kuvvet çok büyük. Betonun yumurtaya uyguladığı kuvvetle süngerin yumurtaya uyguladığı kuvvet arasında fark var. Beton çok daha büyük kuvvet uyguluyor. İşte bu büyük kuvvet yumurtayı kırıyor. Bu küçük kuvvet yumurtayı kıramıyor. Olay bundan ibaret. Olay tamamen etkileşim süresiyle alakalı. Dolayısıyla değişen kuvvetle alakalı. Günlük hayatta bunun milyon tane örneği var. Yüksek bir yerden atladığımızda dizleri bükmemiz, bungee jumping halatlarının esnek yapılması, araba kaportalarının sert değil, esneyebilen, bükülebilen, akordeon haline gelebilen malzemeden yapılması, arabaların hava yastıkları. Şimdi burada bir sporcu var, dikkat et. Yukarı zıpladı, yere düşerken her seferinde dizlerini büküyor, kendini esnetiyor. Neden? Çünkü düşme süresini uzatıyor. Hareketin sonlanmasını geciktiriyor. Hiç kimse dümdüz bir bacakla atlayamaz. Dümdüz bir bacakla yere temas ederse yüksek bir yerden atladığında dizleri fena zarar görür. Betona düşmüş yumurta gibi olur dizleriniz. İşte biz süngere düşmüş yumurta gibi olmak istiyoruz. Dizlerimizi kırıyoruz. Hareket süresini uzatıp zeminden gelen maruz kaldığımız kuvveti azaltıyoruz. Futbolcular mesela düşmeyi çok iyi bilirler. Yüksek bir yerden düştüklerinde ya da dublörler yuvarlanırlar. Yani hareketi uzattıkça uzatırlar. Hareketin sonlanma süresi uzarsa maruz kaldığın kuvvet azalır. Bungee jumping halatları niye bu kadar esnek? Normal halattan yapalım, naylon ipten yapalım. Kopmadığını düşünüyoruz tabii ki. Belli bir hıza ulaşıyoruz ve en nihayetinde duruyoruz. Momentum değişimimiz aynı olacak. O zaman itme de aynı olacak. Süreyi uzatalım ki, yani Esnesin ki maruz kaldığımız kuvvet azalsın. Naylon ipte süre o kadar kısa olur ki betona düşme etkisi yaratır. Çok büyük bir kuvvet uygular o naylon ip sana. Yüksek bir yerden suya atlamak da aynı şey. Suya atladığın zaman durma süren o kadar uzuyor ki çünkü suyun içine girebiliyoruz. Su seni uzun sürede yavaşlatıyor. Beton ise kısa sürede yavaşlatıyor. İtme aynı, süre uzarsa kuvvet azalır. Arabalar çok sağlam olsun diye çelikten yapılmaz. Tam tersine esneyebilen malzemelerden yapılır. Arabanın parçalanması kötü bir şey değildir, iyi bir şeydir. Çünkü hareket süresini uzatır. Bu araba çelikten yapılsaydı araba aniden dururdu. Hiç esnemezdi ve çok büyük kuvvete maruz kalırdı içindeki yolcular. Bu da insan sağlığı için oldukça tehlikeli olurdu. Araba hava yastıklarında da tabii ki benzer bir mantık var. Arabayı bir yere vurduğumuzda kafamızı direksiyona çarpmakla esneyebilen hava yastığına çarpmak alacağımız hasarı belirliyor. İkisinde de momentum değişimi aynı, itmeler aynı. Esnersek süre uzar, kuvvet azalır. Şimdi az önceki örneklerin tam tersi bir örneğimiz var. Bir çiviyi bir tahtaya çakarken sert bir zemine koyarız. Esnemeyen bir zemine koyarız. Esnemediği için süre kısalır, kuvvet artar, çivi o tahtaya girer. Ama ben aynı deneyi sünger üzerinde yaparsam tahmin edebileceğin üzere o çiviyi tahtaya çakamam. Süre uzayacağı için kuvvet daha az olacaktır. Çivi için yeterli gelmeyecektir. Son sorumuzu çözelim ve dersimizi bitirelim. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda 2 kilogram kütleli cisim belli bir yükseklikten şekildeki gibi 20 metre bölü saniye hızla atıldığında yere şekildeki gibi çarpıyor diyor. Buna göre cismin çizgisel momentum değişimini hesaplayınız. Peki şimdi momentum değişimi ne demek? Son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartacaksın demek. Momentum vektörü dediğin şey hızla aynı yönlüdür. Yere çarptığımızda şöyle çapraz bir hızımız var. O zaman çapraz bir momentum vektörü çizilebilir buraya. Ama biz onlarla uğraşmayı sevmiyoruz. Açı görürsek bileşenlere ayırıyoruz. Hızı bileşenlerine ayırıyorum. Yatayda bir hızı var bu arkadaşın. Yere çarpma hızının, düşeyde bir hızı var. Bunu artık silebilirim. Yatayda 20 ile fırlatmışız ve hava direnci yok. Atışlar konusunu hatırla. Bu cisim havadayken yatayda bir kuvvete maruz kalmıyor. O zaman yatay hızı değişmiyor. Yere çarptığı anda da 20 metre bölü saniyelik bir hızı var. Şurası 45 derece verilmiş. Bu iki bileşen arasında 90 derece var. Yani burası da 45 derece. O zaman düşey hızımız da 20 metre bölü saniye olmalıdır. Şimdi bunları momentuma çevirelim. İlk momentum dediğim şey ne? Tabii ki atılma anı. Kütle çarpı hız yapıyorum. Momentum mv çünkü biliyorsun. Kütlesi 2, hızı 20. O zaman sağ tarafa doğru 40 kilogram metre bölü saniyelik momentumum var. Bu benim ilk momentumum. Son momentumu yazıyorum. Yatay için ayrı, düşey için ayrı yazıyorum. Yatayda hızım 20, kütlem 2. Yine 40 kilogram metre bölü saniyelik bir momentum. Düşeyde hızım 2, kütlem 2. O zaman düşeyde de 40 kilogram metre bölü saniyelik momentumum var. Bu yeşiller son, mavi ilk. Sondan ilki çıkartacağım. Sondan ilki çıkartırsam şu adamla şu adam birbirini götürmez mi? Evet. Geriye ne kalır? Bu kalır. İşte son eksi ilk bu yeşil arkadaştır. Yani bu arkadaş delta P'dir. Delta P dediğim şey aşağıya doğru 40 kilogram metre bölü saniyelik bir momentumdur. Peki bu soruyu böyle çözmek zorunda mıydık? Değildik. Çok daha basit bir versiyonu var. Bana sorduğu şey momentum değişimi. Aynı zamanda Ben bu cümleyi şöyle de yorumlayabilirim. Bana sorduğu şey itme. Çünkü itme momentum değişimidir. Momentum değişimi neyse itme de odur. Peki itme ne demektir? Cismin maruz kaldığı kuvvet çarpı kaç saniye bu kuvvete maruz kaldığıdır. Bu cisim elimden çıktıktan sonra hangi kuvvete maruz kalıyor? Havadayken herhangi bir anda tabii ki ağırlık kuvvetine maruz kalıyor. O zaman bu cismin maruz kaldığı itme, cismin ağırlığı çarpı havada kalma süresidir. İşte bu itmedir. Dolayısıyla momentum değişimidir. Bu adam 2 kilogram kütleli. O zaman şuraya alıyorum. İtmeyi hesaplamaya çalışıyorum. Mg çarpı T yapıyorum. 2 kilogram kütleli, yer çekimi ivmesi 10. Peki ne kadar havada kalıyor? Atışlardan hatırla. Başlangıçta benim düşey hızım yok. Vy 0, bu yatay atış hareketi. Son durumda hızımız 20 olmuş. Düşeyde serbest düşme yapıyorduk. Hızımız 10-10 artıyordu. Demek ki hareket süremiz 2 saniye. 2 saniye boyunca ben bu ağırlık kuvvetine maruz kalmışım havadayken. Zamana da 2 yazdık. O zaman burası ne çıktı? 40 Newton çarpı saniye çıktı. İşte bu maruz kaldığımız itmedir. Dolayısıyla bu aynı zamanda momentum değişimimizdir. 40 Newton saniye ya da 40 kilogram metre bölü saniye. Bu iki birim birbirine eşittir zaten. Çünkü itme ile momentum değişimi eşit. O zaman itmenin birimiyle momentum değişiminin, dolayısıyla momentumun birimleri eşittir. Hocam sayısal olarak bu sonucu bulduk. Tamam, bunun aynı çıktı. Ama ilk yöntemde biz vektörün yönünü de bulmuştuk. Bu yöntemde yönü nasıl bulacağız? Değişim vektörü nereye gösterir? Yine bu denkleme başvuracağım işte. Burada bir eşitlik var. Bunların eşit olması sadece büyüklüklerin eşit olduğunu göstermiyor. Bunlar vektör. Yönlerinin de eşit olmasını gerektirir. İtme vektörü nereye gösteriyorsa momentum değişimi vektörü de oraya göstermelidir. Peki itme vektörünün nereye gösterdiğini nasıl anlarız? Tabii ki kuvvet vektörü nereye gösteriyorsa itme vektörü de oraya gösteriyor. Kuvvet dediğim şey ağırlık. Ağırlık her zaman aşağıya gösterir. O zaman itme vektörü de herhangi bir atış hareketinde, hava direnci önemsiz, her zaman aşağıya gösterir. İtme aşağıya doğruysa momentum değişimi de aşağı doğrudur. Aynı burada bulduğumuz gibi. Bunu bütün atışlara uyarlayabilirsin. İster eğik atış, ister yatay atış, ister serbest düşme, ister aşağı fırlatma, ister yukarı fırlatma. Sana momentum değişimini sorarsa, hava direncinin olmadığı durumlarda momentum değişimi her zaman aşağı doğru çıkmak zorundadır. Çünkü itme her zaman aşağı doğru çıkmak zorundadır. Çünkü itmeyi oluşturan kuvvet yani ağırlık aşağı doğrudur. Bu önemli. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde grafiklere bakacağız. Diğer derste görüşürüz.